Beşiktaş, sezon başında Portekiz ekibi Benfica'dan kiraladığı David Jurasek'in sözleşmesinin feshedildiğini T F F'ye bildirdi. Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın tarafından kadroda düşünülmeyen David Jurasek'in sözleşmesi feshedildi. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonu başında futbol A takımımıza katılan profesyonel futbolcu David Jurasek'le yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. David Jurasek'e kulübümüze katkıları nedeniyle teşekkür eder, kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız. İfadeleri kullanıldı. Yeni adresi Prag oldu. Çekya ekibi Slavia Prag, yirmi beş yaşındaki sol bek David Jurasek'i kadrosuna kattığını açıkladı. dört milyon euro bonservis, Portekiz basınına yansıyan bilgilere göre, Slavia Prag'ın, Jurasek için yaklaşık dört milyon avro ödemesi bekleniyor. Anlaşmada ayrıca Benfica'ya, Jurasek'in ilerideki muhtemel satışından yüzde elli pay verilmesi maddesinin de yer aldığı belirtiliyor.